Adliyede hem kadını hem polis, onu koruyan polisi vurdular.
Adliyede öldürülen vakalar var.
Evet. Evet, evet onu da izledim.
Yani bu o kadar güvenlik tedbirinin
Oğlu annesini.
Evet.
içinde yanında koruması olan
Adliyede evet.
Daha önce Bakırköy Adliyesi'nde koruma al, talep ederken savcının kapısında öldürülen bir kadın var.
bir kişi, yani devlet kendini koruyamıyor maalesef.
Ne yazık ki. Bir alo daha diyelim, devam edeceğiz. Alo.
Alo.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
İyi günler.
İyi günler diliyorum.
Ben Adana'dan arıyorum.
İsim?
Adana'dan. Ayşe.
Ayşe Hanım. Buyurun efendim.
Hı hı. Ya e, üzüntümü ilk önce bildirmek istiyorum. Aileye başsağlığı diliyorum.
Lütfen buyurun.
Size böyle güzel bir program yaptığınız için çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Bir Adanalı olarak da bilmiyorum. Gerçekten iki günden beri hani ne yerdeyim ne gökteyim. İki gün önce haberim oldu.
Evet.
Benim de kızım var yirmi bir yaşında. Düşünebiliyor musunuz? Yani şu anda inanın ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Bilmiyorum. O annenin yerinde kim olsa ne bileyim dayanamazdı herhalde.
Evet.
Ve şunu söylemek istiyorum. Yani özellikle aradım. Benim de kızım yirmi bir yaşında. on dokuz Eylül Üniversitesi'ni kazandı.
Allah bağışlasın.
Ve biz bu insanlar yüzünden çocuğumuzu üniversiteye göndermedik, biliyor musunuz?
Değil mi?
Korkumuzdan. Yani başına ne gelecek diye gönderemedik.
İşte buyurun, eğitim hakkı elinizden alınmış oluyor burada.
Evet, maalesef.
Bu eğitim hakkını elinden almış oluyor. Çünkü korkudan yollayamıyor.
Evet, evet,
Korku, evet.
Ve bu daha sonra o kızın aslında daha da fazla mağdur olmasını sağlıyor.
yemin ederim.
Evet.
Önce bunu aile olarak maalesef siz yapıp kızınızı başkaları yüzünden koruduğunuzu düşünerek onu bir kere siz mağdur ediyorsunuz. Ondan sonra bunun yapacağı evliliğe yansıyor, büyüteceği çocuğa
Evet, evet,
Çocuğa yansıyor.
yansıyor, girdiği ortama yansıyor.
Özgüveni gidiyor çocuğun.
Evet.
Keşkelerine yansıyor, okumak ister.
Özgüvenini kaybettiği zaman ondan sonra çocuk
Bana
Evet.
toplumda hiçbir yere giremiyor yani.
yaptırılmayanlar diye ve bunu bir kere eşi ne yapıyor? Senin ailen zaten sana bunu yapmamış. Bu, bu hakikaten bir çocuğa yapılacak, bir kıza yapılabilecek en büyük aslında yapmış olduğunuz bir hata maalesef.
Zincir. Ve çok kötü, kimse oğlum için diye cümle
evet.
Evet.
başlamıyor.
Oğlum için kimse başlamıyor. Hep kızım için.
Oğlumu uzağa gönderemedim demiyor kimse.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Ben toplumda buna da kızıyorum. Erkek çocuğunu da korumak gerekiyor.
Şu
Yani
Artık
devirde evet.
erkek de aynı.
korumak
Şu
Yani
gerekiyor, evet.
devirde
erkek kız farkı yok. İkisi de aynı.
aynen öyle.
O da şiddet görüyor.
Şu devirde
O da şiddet. Geçen de Ataköy'de iki gün önce bir çocuk on beş yaşında bıçaklanarak öldürüldü. İki gün önce.
yani bu
Yani
Evet.
vahşet e,
çocuklar bu vahşet, bunun önüne e, bu
Çok şiddet içerikli bir
evet.
diziler, şiddet
hayatımız var.
Ne yazık ki.
içerikli yayınlanan şeyler, yani kanunlar, bunlar çok çok önemli gerçekten.
Onlara geleceğim. Evet. O çok önemli.
Ama ben
Medya.
Öz değerlerimiz.
seyircimize hani şunu söyleyebilirim ki başkalarının yapma ihtimaline binaen siz kendi çocuğunuzun hayatını aslında etkilemiş ve onu siz şu an mağdur etmişsiniz.
Evet. Evet.
Başka bir koruma tedbiri alın ama beraber gidin ama yanına bir büyüğünüzü verin ama muhakkak kızınızı okutun.
Hayır, pardon, bakın ben değil.
Evet.
Evet, şu anda zaten tekrar hazırlanıyor ama hani benim korkum değil, bu babanın korkusuydu.
Kesinlikle. İster istemez.
Ee, ilk önce ben de çok kızdım, tepki verdim. Ama sonra ne bileyim düşündükçe şu anda yani iyi ki de göndermemişim diyorum. Yani bu toplumda bilmiyorum biraz zor yani. Birçok şeyin değişmesi gerekiyor.
Yani bilmiyorum.
Efendim şöyle bir şey söyleyeyim ben. Ayşe Hanım'dı değil mi?
Evet. Buyurun.
Ayşe Hanımcığım, yılmayacağız, yorulmayacağız, korkmayacağız ve biz üstüne üstüne gitmemiz gerekiyor.
Evet. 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 Evet.
Çünkü okutmadığımız her e, bayan, eğitim aldırmadığımız her bayan, işi olmayan her bayan şiddete maruz kalmaya eğilimlidir.
Aynen. Aynen.
Kaldı ki
Evet.
Ekonomik özgürlüğü olması gerekiyor.
Yasemin Hanım, şimdi kızlarımızın,
Kesinlikle.
Bir şeye de
çocuklarımızın ev
Buyurun.
bir şeye değineceğim. Pardon, çok özür diliyorum.
Buyurun.
Düşünebiliyor musunuz? Yani toplumumuzda bir avukat, bir doktor, bir şu, bir bu, mühendis hiç böyle bir olaylara karışıyor mu? Bakın bir şoför tamam.
Karışıyor maalesef.
karışıyor.
Karışıyor,
Yani seyahat
Karışıyor.
Danıştay
karışmaz mı?
yani yok işçi, yok bilmem.
savcısını yapan avukat.
Bunlar nedir biliyor musunuz? Gerçekten cahillikten başka hiçbir şey değil.
Hayır, avukatı doktor,
Cahil insanla yaşamak yani çok zor.
Tabii canım.
Gerçekten. Yani ben bunu da yaşadım zaten.
Hmm.
Cahil insanla yaşamak çok zor ve kesinlikle hani suçlu aramasınlar. Suçlu ne biliyor musunuz? Cahal, cehalet. Maalesef konuşamıyorum sizinle. Çok özür diliyorum.
Estağfurullah.
İyi günler diliyorum.
Estağfurullah.
Cahillikten başka hiçbir şey değil hanımefendi.
Evet.
Cahillik.
Evet.
Bakın hiç bir duydunuz mu bir avukat, bir doktor
Cahillik derken bu
Var efendim.
gitmiş bir kadına saldırmış, karısını dövmüş veyahut da
Var maalesef.
Ayşe Hanım.
çocuğunu dövmüş. Haksız mıyım?
Ayşe Hanım. Ayşe Hanım.
Var var. Var maalesef var Ayşe Hanım.
var, çok fazlası var.
Gerçekten okumakla değil. Ee, eğitim.
toplum bilinciyle.
Evet. Yani gerçekten okumuşlarda da var.
Tamam bakın demin de dediniz hani e, okumuş insanlar da şiddet görüyor ama en azından bir dayakla, değil mi?
Ne yazık ki. Hayır.
Öldürüyor mu?
Hepsini
Hiç
Hayır.
öldüresi, hepsini yaşıyor,
duydunuz mu siz?
Çeşit çeşit emin olun.
hepsini.
Cahillik
Yani bunun
Çok var.
hanımefendi, cahillikten başka hiçbir şey değil.
okumuşu okumamışı yok. Maalesef yok.
İnsan olmak, içinde vicdan, merhamet
Evet.
Evet.
duygusu taşı, taşımamakla
İnsanlıkla alakası yok zaten.
Evet. Aynen.
maalesef.
Gerçekten katılıyorum.
Oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz efendim.
İyi günler.
Sevgiler gönderiyoruz.
İyi günler. İyi günler. Ben de teşekkür ederim.
İyi günler. Sağ olun. Evet. E...
Yasemin Hanım, çocuklarımızı okutmuyoruz, korkularımız olsa.
Hı hı.
Bu korkuları yaşamakta da haklıyız yani. <clears throat> Belirli bir çevremiz, belirli bir imkanımız varsa başka şekilde çocuğumuzu koruyamayacağımızı düşünüyoruz zaten, eğer imkanlarımız buna müsaade ediyorsa.
Evet, evet. Hı hı.
Fakat biz yarın kızımızı veya oğlumuzu evlendirdiğimiz, kardeşimizi evlendirdiğimiz adamın nasıl biri olduğunu bilmiyoruz ki.
Aynen öyle.
Başka bir sapık da çıkabilir mi? Mesela Özgecan'ı katleden mahluk evliydi.
Hı hı.
Karısı biliyor muydu acaba böyle bir adamla evli olduğunu?
Çocuğu var.
Ya da o adam mesela biraz önce bir beyefendi aradı. Babayım, içim yanıyor dedi.
Hı hı.
E, Özgecan'ın ellerini tutan kişi de babasıydı.
Evet.
Bilebiliyor muyuz bunu? Bilemiyoruz. O yüzden çocuklar okumalı. Kızı erkeği fark etmez.
Hı hı.
Çocuklarımızı okutalım. Yarın bir gün bir manyak, bir sapık, bir deli, kocası veya arkadaşının olduğunda tek başına ayakta durabilmeyi, para kazanabilmeyi,
Hı hı. Hı hı.
Haklarını bilen.
hayır demeyi, çekip gitmeyi, bir sürü şey yapabilmeli kadın.
Evet. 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 Peki efendim, devam edeceğiz ama bir kısa araya gidelim. Devam edeceğiz.
Namaz öğrenmede gelinen son nokta. Daha iyi ses kalitesi, çok daha fazla özellik. Namaz öğreten seccade, kıbleyi gösteren pusula ve kulaklık. Üçü bir arada teknoloji harikası pusulalı sesli seccade.
Sevgili seyircilerimiz, sesli seccadeyi bugüne kadar gördünüz, duydunuz. Fakat bu sesli seccade çok farklı. Neden mi? Çünkü pusulalı, artı kulaklıklı, artı gümrük çıkışlı, C belgeli. Bu üründen bir tane evinizde bulundurup yavrularımızın namaz ve dua öğrenmesini sağlamak. Sesli seccade her eve lazım.
Bu cihaz üzerindeki pusula sayesinde Türkiye'nin neresinde olursanız olun size Kabe'nin yerini bulmanızı sağlayacak. Pusulalı sesli seccadenin en büyük özelliklerinden bir tanesi de kulaklık girişi sayesinde namazınızı huşu içinde kılabilmenizdir.
Niyet ettim Allah rızası için sabah namazının sünnetini kılmaya. Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebâreke esmuk ve teâlâ cedduk ve lâ ilâhe gayruk.
Kılmak istediğiniz vaktin tuşuna bastıktan sonra eşsiz bir tilavetle, müthiş bir makamla ve H D ses kalitesiyle namazınızı kılabilirsiniz.
Subhane Rabbiyel A'lâ, Subhane Rabbiyel A'lâ, Subhane Rabbiyel A'lâ. Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve's-salavatü ve't-tayyibat.
Kulaklık özelliği, kıbleyi gösteren pusulası ve kaliteli seccadesiyle çok daha fazla özelliğe sahip olan pusulalı sesli seccade, orijinal kutusunda sadece kırk dokuz lira doksan kuruşa köyünüze, mezranıza, kapınıza kadar geliyor. Hemen arayın ve başka hiçbir yerde bulamayacağınız teknoloji harikası bu ürüne sahip olun. Daha iyi ses kalitesi, çok daha fazla özellik. Namaz öğreten seccade, kıbleyi gösteren pusula ve kulaklık. Üçü bir arada pusulalı sesli seccade.
Artık seni hoşnut olacağın bir kıbleye çevireceğiz. Haydi bakalım, yüzünü Mescid-i Haram'a, Kabe'ye doğru çevir. Her zaman her yerde namaz ibadetinizde vazgeçilmez yardımcınız pusulalı sesli seccadenin pusula özelliğiyle Türkiye'nin her yerinden kıbleyi hatasız bulabilir ve namazınızı gönül rahatlığıyla kılabilirsiniz. Namazında sesini pek yükseltme, çok da gizli okuma, orta yolu seç.
Pusulalı sesli seccadenin sesi dışarı verme özelliğinin yanı sıra kulaklık özelliği sayesinde cihazın sesini sadece siz duyacak ve namazınızı huşu içinde eda edip feyz ve muhabbetin doruklarına varacaksınız.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Yapmanız gereken tek şey kılmak istediğiniz vaktin üzerine basıp namazınızı kılmaktır. Ve kulaklığınıza alıyorsunuz, namazınızı kılıyorsunuz. Yavrularımız bilhassa kullanmaları lazım. En küçük kızım bunun sayesinde namaz kılmayı öğrendi. Her eve lazım. Sesli seccade.
Herkesin kolayca kullanabileceği bu cihaz, üzerindeki tuşlar sayesinde vakti gelen namazı seçip sanki camide veya hoca eşliğinde kılmayı öğretiyor.
Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Azim. Subhane Rabbiyel Azim. Subhane Rabbiyel Azim. Semi'allahu limen hamideh. Rabbena lekel hamd. Allahu Ekber.
Kulaklık özelliği, kıbleyi gösteren pusulası ve kaliteli seccadesiyle çok daha fazla özelliğe sahip olan pusulalı sesli seccade, orijinal kutusunda sadece kırk dokuz lira doksan kuruşa köyünüze, mezranıza, kapınıza kadar geliyor. Daha iyi ses kalitesi, çok daha fazla özellik. Namaz öğreten seccade, kıbleyi gösteren pusula ve kulaklık. Üçü bir arada pusulalı sesli seccade.
Namaz kılmayı öğreten pusulalı sesli seccadenin seccadesi birinci sınıf kaliteli iplik kullanılarak dokunmuştur. Eşinize, dostunuza, çocuklarınıza verebileceğiniz en güzel ve anlamlı hediye, namaz kılmayı öğreten pusulalı sesli seccade. Köyde, kentte, evde, iş yerinde, tatilde. Kısacası her yerde namaz ibadetinizde vazgeçilmez yardımcınız olacak. Pusulalı sesli seccade, ailenizle beraber ibadet etmenin saadetini getirirken, genç nesillere, dostlarınıza farz ibadetimiz namazı en doğru şekilde öğrenmenize yardımcı olacak, huşu içinde namazınızı eda edip feyz ve muhabbetin doruklarına varacaksınız.
Sevgili seyircilerimiz, sesli seccadeyi bugüne kadar gördünüz, duydunuz. Fakat bu sesli seccade çok farklı. Neden mi? Çünkü pusulalı, artı kulaklıklı, artı gümrük çıkışlı, C belgeli. Bu üründen bir tane evinizde bulundurup yavrularımızın namaz ve dua öğrenmesini sağlamak. Sesli seccade her eve lazım.
Kulaklık özelliği, kıbleyi gösteren pusulası ve kaliteli seccadesiyle çok daha fazla özelliğe sahip olan pusulalı sesli seccade, orijinal kutusunda sadece kırk dokuz lira doksan kuruşa köyünüze, mezranıza, kapınıza kadar geliyor. Hemen arayın ve başka hiçbir yerde bulamayacağınız teknoloji harikası bu ürüne sahip olun.
Ne haber abi? İyidir abi. Tabii. Var mı böyle lezzet?
Audio Jungle.
Bu insanlık suçuna gel de sen ortak olma. Her kadın öldüğünde inan insanlık ölür. Erkeklerin sevgisi her an bir can alıyor. Öldürmek erkeklikse inan buna değilsin. Adem Havva'sına, Mecnun Leyla'sına, Kerimse Aslı'ya dokunmadı hayatta. Erkek sen dokunma, kadına el kaldırma. Candan sana can veren kadına şiddete hayır.
Kadına şiddete hayır. Bizler Türkiye'de yüzde doksan yedisi şiddet gören kadınlarız. Bizler Adana'da sokak ortasında herkesin gözü önünde vahşice bıçaklanan kadınlarız. Bizler namus cinayetleri sonucunda yaşamımızı yitiren yüzlerce sessiz kadınlarız. Evet, kadına şiddet gerçekten